Dönemin Başbakanı Turgut Özal Japon eğitim uzmanlarını ülkeye getirir ve ülkemizin eğitim sistemini inceletir. Çalışmalarını tamamlayan ekip, Özal'ın bürokratlarının da hazır bulunduğu bir ortamda raporlarını sunarlar ve sonuç olarak şunu söylerler: "Sizin eğitim sisteminizde milli ruh yok" derler. Özal'ın "Nasıl?" sorusu üzerine, "Biz Japonya'da okula başlayacak çocuklarımıza milli ruh şoklaması yaparız. Onları önce hızlı trenlere bindirir, dev fabrikalarımızı, teknoloji merkezlerimizi gezdirir, ülkemizin gücünü gösteririz. Sonra da çocukları alır, Hiroşima'ya götürür, orada atom bombası atılan ve yıllardır ot dahi bitmeyen alanları gösteririz ve deriz ki, eğer siz çalışmaz, bilinçlenmez ve yüksek teknolojiye sahip olmazsanız sonunuz böyle olur." Bürokratlardan biri atılır, "Ama bizim Hiroşima'mız yok ki." Japon uzmanın cevabı tokat gibidir. "Sizin Çanakkale'niz 10 Hiroşima eder."